Dayı ne yapıyor?
Eyvallah.
Seninle anlaşamıyoruz ki.
Niye anlaşamayız senden?
<laughs> Buyur. Yo öylesine dedim ya.
Niye anlaşamayız?
De, anlaşırız ya.
Neden anlaşamayacağız? Söyle bakayım. Niye öyle?
Yok geçen anlaşamadık ya.
Neden? Ne?
Kızdın bana AK Partilisin diye. Savunuyorsun diye.
Ay ben niye kızayım sana ya?
Yok be ya, espri yapıyorum.
Herkes istediğini savunmakta serbest abi.
Ama evet sorun büyük. Ben sana şimdi anlatacağım.
Ama fikirlerimizi karşılıklı konuşuruz abi.
Aynen. Abi zaten en güzeli okey.
İstediğin partiyi tut. Bana ne abi ya? Bana ne?
Abi özgürlükse aynen doğru.
İstediğin partide. Özgürlük, demokrasi bu abi.
Benim görüşüm bu kardeşim.
Demokrasi bu.
Zaten hepimiz aynı yere baksak sorun olmazdı ki. Bunu konuşmazdık.
Sen rıza gösterirsin, ben göstermem.
Aynen öyle.
İkimiz aynı olmak zorunda değiliz yani.
Sorun ne şimdi abi mesela?
Sorum emeklileri soruyoruz abi. Sen emekli değilsin sanıyorum, gençsin.
6 ay sonra.
6 ay sonra.
43 yaşındayım. Ama ben üzülüyorum.
Ya yeter ya, 43 yaşında bu ne ya arkadaş ya, hayret bir şey.
Tamam işte yanlış. Mesela EYT
Bari 23 yaşında emekli ol ya, bu ne ya? 43 yaşında ne ya?
yanlış. Ben istemiyorum mesela.
Yanlış abi.
Ben karşıyım kardeşim.
He?
Karşıyım emekliye 43'te.
Hükümet de karşıydı zaten.
İşte yanlış yani.
Yani biz dedi seçim kaybetsek bile EYT'yi çıkarmayacağız dedi.
Bana göre yanlış. Hayır işte bak orada aynen orada yanlış yaptılar.
Ama bu seçimlerden evvel 2 ay önce EYT'yi çıkarttı.
EYT'yi çıkardılar.
Niye çıkarttılar abi?
Yanlış abi, seçim işte o bana göre.
Hani halkını düşünmüş olamaz mı yani?
Abi sıkıntı nerede biliyor musun? Şu anda alım gücü yüksek.
Nerede abi?
Neye göre yüksek? 2002'ye göre yüksek. Evet, karşılaştırdığımız zaman yüksek.
2002'ye göre alım gücü yüksek mi?
Karşılaştırırız burada, sıkıntı yok. Ben ezbere ezbere konuşmam.
Karşılaştıralım abi.
2002'de araştırdım yani bunu. 186 litre mazot alırken asgari ücretli şu anda 435 litre alınıyor.
Hı.
İşte 50 kilo peynir alıyorsan şu anda 70 alıyorsun. Bizim belimizi büken kardeşim ev sahiplerinin bilinçsizce. İşte adam namaza gidiyor, hacıdayım. Dönüşte 2000 liralık kirayı 20 bin lira istiyor. Şimdi adama soruyorsun, ben 3 milyona ev aldım. Almasaydın. Bizdeki en büyük hata ne biliyor musun abicim? Birlik yok. Süt 3 lira, 5 lira oluyor. Toplanıp bugün süt almıyoruz kardeşim. Bu süt demiyoruz.
Demiyorum.
Daha ne yapıyoruz biliyor musun? Adam 10 lira yapsın diye saldırıyoruz. Abi böyle ha bak anladın mı?
Yani biraz alalım, stoklayalım ki zam gelmeden evvel. Fiyatı yükseltiyoruz.
Yanlış yürüyoruz işte.
Hı.
Bizde birlik yok. Ama biz bunu protesto edip süt içmesem ölür müyüm ben?
Doğru söylüyorsun da.
Tamam 1 litre alacağıma tamam işte bunu biri müdahale tamam.
Doğru söylüyorsun da bu işte ekonomik sorunlar, ekonomik problemlerin sebebi hep bu halkın, ev sahiplerinin işte vicdansızca zam yapması, halkın zam gelecek ürünlere saldırması, ekonominin bozulması bunlardan mı kaynaklanıyor?
Abi bak bunların hepsi şimdi nasıl diyeyim sana, bir birlik olmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? İki, evet yönetimin de suçu çok ama serbest piyasa diyor. Üç, adam KDV'yi çalıyoruz kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Adam 18 KDV'yi iki tane post koymuş. Fiş istiyor musun? İstemiyorum. O zaman başkasından geçiyorsun. Sen şimdi devlete vermezsen doğru düzgün.
Eskiden beri var bu.
Tamam işte bak biz zaten bu bozuk düzen eskiden geliyor.
Zaten bu hükümet döneminde zaten o sistem gitti.
Biz şu anda neyin acısını çekiyoruz biliyor musun?
Bir dolaylı vergi var. Bak ekonomi. Aynı 62 doğumluyuz ikimiz de. Komşuyuz, aynı mahallede.
Ayhan abi.
Evet. Heh, ben telefonu çıkarım yanlışlıkla.
Sen nerede kaldığını hatırlıyor musun abi?
Yok nerede kaldık ya?
Bataryayı değiştirdik.
Nerede kaldık?
Şimdi abi dedik ki halk işte yanlış yapıyor, mala yükleniyor.
Abi ha şey. Tamam.
Zalim ev sahipleri, işte ekonomi bundan mı bozuluyor işte yani?
Oradan onu yapıyor. Aa, ekonomi bundan bozuluyor. Başka neden bozulacak? Fırsatçılıktan. Şimdi hükümet abi tamam.
Yani bu ekonomiyi yönetenlerin bir sorumluluğu.
Tamam serbest piyasayı ne yapabilir? Ne diyecek?
Ama doğru diyor bak.
Ben bir şey desin demiyorum ki zaten.
Serbest piyasa. Hayır hayır. Anladın mı? Ne yapabilir? İşte gelip şimdi
Ama şunu diyor, ahlak bozukluğu alttan yukarı kadar var diyor.
Abi şöyle söyleyelim, şöyle söyleyelim.
Değil mi? Böyle diyorsun yani.
aynen öyle.
Bundan 3 yıl önce, 5 yıl önce de serbest piyasa ekonomisi vardı.
Ama kriz yoktu.
İşte bu kriz neden kaynaklandı abi?
Abi neden? Abi pandemi geçirdin.
He işte.
Deprem geçirdin.
He anlat işte bunları. Bak bilmiyoruz, anlat abi bunları.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi hayır o tarihin dünyanın belki en büyük depremini yaşadık.
Tamam.
Doğru mu?
Evet doğru.
Tarihte yaşam. Biz 99 depremini de gördük.
Doğru. Evet.
99 depreminde ne oldu?
Ne oldu?
Emekli memur maaşı nasıl verildi?
Hı.
Deprem yardımıyla verildi. Doğru mu?
İşte o 99 depreminden sonra bir deprem vergisi çıktı.
Tamam. O kullanıldı.
99 yılından beri o vergileri topluyoruz. Ne oldu o paralar?
Tamam kullanıldı. Senin topladığın vergi 100 milyar liraysa abi ben kullanmadım.
Kim kullandı abi?
Devlet kullandı. Kim kullanacak?
Niye kullandı abi? O bir fon değil mi?
Kullanmasın mı? Kullanmasın mı?
Abi o bir fon değil mi?
Tamam.
Deprem fonu abi o.
Abi deprem olmuş.
İşte deprem olduğu zaman işte sen depremzedelere ya.
Tamam adam depremde kullanmış zaten bunu. Nerede kullanacak? Evinde kullanmadı ki.
Hayır efendim, bakan açıklama yaptı yollarda kullandık diye bakan.
Tamam yollarda kullansın. Onun yerine devlet takviyesini yapmadı mı?
Bilmiyoruz işte abi yani.
Nasıl bilmiyorum abi şu anda toparlanmadı mı yani?
He?
Toparlanmadı mı?
Sen bilmiyor musun yani?
Abi ben şuna bakarım. Toparlandı mı?
He?
Şu anda toparlanıyor mu? Evler yapılıp teslim ediliyor mu? Şimdi biz bu adamları neye göre, şu anki durumu neye göre ölçmemiz lazım?
Hı.
Eskiye göre.
Yani sizce şimdi abi sen burada rahatsın, ben burada rahatım abi.
Abi yönetimi nasıl ölçersin? Tamam.
Sen Hatay'da, Maraş'ta, Malatya'da, Adıyaman'da insanların sorunlarının giderildiğini mi düşünüyorsun?
Abi giderildi, kaçı giderildi, kaçı giderilmedi ona bakacaksın. 99'da bunlardan önceki durum neydi, şu anki ne?
Ya 99'da hükümet hata yaptı.
Biz mesela yardıma gittik.
Abi bak 99'da hükümet hata etti.
Tamam.
Vatandaşını mağdur etti. Bu zamanki hükümet de hata edebilir, mağdur edebilir mi demek istiyorsun yani? Onu soruyoruz.
Abi edebilir bu yani edemez mi? Şimdi hepsi dört dörtlük mü olması gerekiyor? Hata yapamaz mı yani onu soruyorum.
Hata yapabilir, hata kabul ediliyor mu işte?
Evet. Ediyor zaten adam tamam. Sen şimdi mimarsın, müteahhitsin doğru mu?
Hı.
Veya ben şimdi yönetimdeyim değil mi? Cumhurbaşkanıyım.
Hı.
Benim dürüst olmam yeterli mi?
Yetmez.
Ha. Peki altımdaki kaç?
İyi niyetli olman da yetmez.
Tamam kaç kişi yönetebilirim?
Doğru yönetmen önemli olan.
Tamam kardeşim doğru yöneteceksin de bu şey değil ki alt bozuksa.
Hı. Hı.
Sen evinde 3 çocuk, kaç çocuk var abi?
Neyin altı bozuk abi?
Bir dakika kaç çocuk var?
Abi neyin altı bozuk? Abi neyin altı bozuk?
Abi alttan bozuk gelen varsa adam ayıklıyor yerine koyuyor.
Hı.
Hatayı düzeltiyor yani. Bu ne demek? Bunu ben demiyorum.
Kadro mu bozuk diyorsun?
Bunu Yıldız kadroda bozukluk oluyor abi, olacak.
Hayır hayır. Kadro mu bozuk diyorsun?
Normal ki.
Abi bozuk olanı göndersin abi.
Tam gönderiyor zaten adam.
Tamam mı abi? Devleti bir kişi idare etmez.
Evet.
Devletin kurumları vardır.
Tamam.
Anayasa Mahkemesi vardır, Yargıtay'ı vardır, Sayıştay'ı vardır, Danıştay'ı vardır.
Evet.
Sayıştay, Danıştay çalışır. Yanlışları, ne bileyim yolsuzlukları, üçkağıtçılıkları bunlar ortaya çıkartır. Devlet de uygulamasını yapar abi.
Tam uygulamasını yapıyor zaten, takip ediyoruz ya.
Diyorsun ya sen 4 tane çocuğuna sahip çıkamıyorsun, adam nasıl sahip çıksın diyorsun ya.
Tamam abicim bu.
Abi kurumlar çalışırsa
Abi kurumda tamam da kurumda bir kişi yönetmiyor ki. Anladın mı? Yöneticinin yöneticisi yöneticisi var.
abi kitaba uyulsun diyoruz işte yani.
Tam kitaba.
Şahısların ağzından çıkana değil, kitaba uyulsun.
Abicim bak şimdi konu şu. Bir, alım gücünden bahsediyoruz, doğru mu?
Sizce kitaba uyuluyor mu? Anayasaya uyuluyor mu yani?
Ya uyulan da vardır, uyulmayan da vardır. Yani şimdi şunu demek istiyorsan hayır.
Ya ne şiş yansın ne kebap abi sen maşallah ya.
Yeni şiş yandı. Abi kimi getirelim?
He?
Söyle. Bugün Özgür Özel'i mi getirelim? Bir dakika.
Ben kimseyi getirelim demiyorum bak.
Bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika abi.
Kimseyi getirelim demiyorum efendim.
Bir dakika.
Diyorum ki sen, ben vatandaş olarak diyoruz ki bugünkü yönetime sesleniyoruz.
Tamam. Evet.
Efendim diyoruz. Şu anda bir gelir dağılımında adaletsizlik söz konusu.
Evet.
Vatandaş emekli bundan şikayetçi.
Evet.
Ayrımcılık yapılıyor. Bunu düzeltin diye hükümete sesleniyoruz.
Tamam.
Özgür Özel gelsin mi dedim ben şimdi?
Hayır anlamadın. Yönetimi sesleniyoruz, eleştiriyoruz ya.
Sesleniyoruz abi, yanlış varsa yanlışı düzeltin diyoruz abi.
Tamam abi tamam, o adam yanlış. Tamam bir dakika. Adam düzeltmeye çalışıyor zaten.
Demeyelim mi yani?
Adam şimdi bir dakika abicim.
Kim gelsin?
Adam şimdi ben 99'a göre algılıyorum. Al 186 litre mazot alırken bugün 485 litre alıyorum.
O zaman sana isimler üzerinden gideyim abi.
Bir dakika, 485 litre alıyorum bir.
Hı.
İkinci konu, dediğim gibi sen bugün deprem olduğunda eve zam yaparsan, bugün pandemi olduğunda gıdaya zam yaparsan, bugün sahtekarlıkta en üst düzeydeysek, vergiyi çalarsak, şimdi diyor ki adam İngiltere'ye gidelim Alman. Abi Almanya nasıl ayakta duruyor?
Abi 20 yıl önce böyle değildik biz toplum olarak.
Bir dakika. Nasıldın abi?
Toplum olarak böyle değildik.
Nasıldın?
Şimdi dedin ya ahlakımız bozuldu.
Nasıldık toplum olarak? Tamam. Tamam nasıldık abi?
Yani empati yoksunu olduk.
Biz çocuklarımıza ne öğretiyoruz biliyor musun?
Fakiri düşünmeyen bir toplum olduk.
Tamam işte. Güzel kardeşim.
Fakiri ezen bir toplum olduk. Nasıl bu hale geldik biz bu 20 yılda?
Biz tamam işte abi ahlakla alakalı bu.
Kim yaptı işte bu ahlakımızı, kim bu?
Abi devlet mi dedi bana?
Kim bozdu abi bizim ahlakımızı?
Devlet telefon mu açtı bana? Devlet bana telefon mu açtı parlament iç diye?
He?
Devlet bana telefon mu açtı git iPhone 18 al diye, 15 al diye. Devlet mi dedi bunu? Gidin 15 alın dedi mi? Duydun mu sen? Senin nefsin seni bozuyor kardeşim.
Valla 1980 ihtilalde, 12 Eylül ihtilalinde biz mavi bandrollü Marlboro içiyorduk ya.
Ha. Evet. Ha, tamam. Ya büyük bir başarıydı yani, öyle mi?
Hayır dedin ya devlet mi diyor sana parlament iç diye.
Tamam devlet mi diyor bana, soruyorum. Tamam işte.
Ne var parlament içmesi ne olur?
Ya ben bu faturayı...
Parlament içince ne olur yani?
Abi ben bu faturayı... Kardeşim benim gücüm yoksa içmem.
He?
Abi ayağını yorganına göre uzatacaksın ya.
Abi çocuk bezi al abi, bırak parlament içme abi.
Tamam çocuk bezi al, kaç para abi?
Çocuk bezinden bahset bana abi.
Neye göre bahsedeceğiz?
Çocuk bezinden bahset abi.
Tamam girelim abi.
Mamadan bahset abi. Bu marketlerde
2002'ye gir abi. 2002'de kaç paraymış asgari ücret?
abi marketlerde bu mamaları niye kilitliyorlar abi?
Bir dakika. Abi tamam ne yapalım?
Onu bir izah eder misin bana? He?
Marketçiyle senin sorunun, devletle değil ki.
Tamam da abi niye kilitliyorlar ya?
Adam cezamını çekiyor ki.
Adam kilit takmış ya mamanın üstüne.
Ne diye takmış?
Biz hırsız bir topluluk muyuz abi ya?
Hırsızız demek ki.
Mamayı çalacağız yani.
Niye? Ben geçen Kosova'ya gittim.
He?
Adama Türk'üm diyorum, 3 adım geri atıyor. Niye biliyor musun?
Ya bir adam hırsız olsa mama mı çalar yani?
Abi çalıyor demek.
Hırsız olsa mama mı çalar? Soru soruyorum ben sana.
Bilmiyorum abi, adam niye taktı? Gideyim şimdi görmediğim şeyi nasıl yargılayayım sende?
Ya bir adam niye mama çalar abi?
Ben şuna bakarım bak bir dakika abi. Ben şuna bakarım. Bir, ben bu adam...
Anlamaya çalışıyorum abi.
Abi anlamaya çalışıyorsan adama soracaksın niye kilit taktın diye, bana değil. Kardeşim buna niye kilit taktın diyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Yine söylüyorum pandemide.
Ben sana soruyorum işte abi.
Bana abi ben ne bileyim niye taktın?
Ona sorsam da adamın zaten...
Tamam adama soracağım, adamın fikrini ne bileyim niye taktığını.
Ben senin şeyin fikrini soruyorum.
Tamam niye taktığını nereden bileyim abi, bilmiyorum ki adamı.
Senin düşüncen ne? Nerede?
Ne bileyim abi adam niye taktığını bilmiyorum. Bak nedenini bilmediğim şeyi nasıl yargılayayım sana?
Demek ki mama çalınıyor o zaman.
E abi çalınıyorsa çalınıyor da takmıştır adam ya. Veya belki algı yaratmak için taktı. Nereden bileyim?
Ha, algı yapmak için yap.
Yapabilir mi?
He.
Evet ben sana söyleyeyim kardeşim. Hani şimdi solu çok diyoruz ya. Özgür Özel'in açıklaması ne dedi?
Ne dedi?
Her çiftçiye traktör.
Tamam.
Doğru mu? Muhabire ne dedi abi programda? E biz de onu propagandamız ilgi gör. Abi sen bunu diyebilir misin? Sen yani çiftçiye yalan söyledim diyorsun. Ben sana başa gel diyeyim. Öyle mi?
Hı.
Mantıklı mı yani? Şimdi kime diyoruz ya, yargılıyoruz. Ha bunlarda da var mı? Evet bunlarda da hata var.
Süleyman Soylu'nun da öyle bir açıklaması oldu biliyor musun?
Tamam var. Evet.
İstanbul Belediyesi'ndeki teröristlerle alakalı söyleminde biz, onun danışmanı dedi ki biz onu bir siyasi söylem olarak kullandık.
Mesela 17 kilometre metro yapılmış.
Siyasi söylem olarak kullandık dedi yani.
Şimdi ben senin yaptığın metroyu açacağım, bir de güvene güvene anlatacağım.
He?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir mantıksızlık var mı ha?
Hayır hayır. Ya hayır hayır. Aynı sözü o da söyledi yani.
E tamam onu da yargılıyoruz. O da yanlış.
Yani siyasi bir söylem olarak, bir siyasi propaganda olarak kullandık bunu diyor.
Onu da doğru demiyoruz zaten. Tamam güzel kardeşim. Ben onu da savunmuyorum ki.
He.
O da yanlış.
Eyvallah işte.
Anlatabiliyor muyum? Bugün emekli yanlış nerede var kardeşim?
Yanlış nerede varsa.
EYT. EYT çıkmamalıydı kardeşim.
Ben söyleyeyim mi? Bak abi.
Biz kökten yanlış geliyoruz bak.
Bak kök ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim bak.
Abi alttan yanlış geliyoruz ki.
İki şey söyleyip gideceğim, fazla değil.